Herkese merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Sosyopix'ten aldığım hediye kutusunun açılımını beraber yapalım. Çok güzel özenli bir paket içerisinde geliyor. İçerisinde korumalarıyla beraber. Bir tane sukulent geometrik desen saksısı ile beraber. Yaprak desenli fincanı. iki adet fincan bulunuyor içerisinde. Kahve fincanı. Yaprak desenli. Evet, iki adet fincanı çıkıyor içerisinden ve iki adet de fincan tabağı çıkıyor. Fincan altlığı. Yine yaprak desenli fincanla uyumlu. Çok güzel, çok şık. Ee, böyle ekru renk üzerine yeşil tonlarda, açık ve koyu yeşil tonlar, e, fincanı. Bu şekilde altı. Ve içerisinden sizin seçip belirlemiş olduğunuz resimler çıkıyor. Çok güzel bir zarf içerisinde göndermişler. İçerisinde resimler. Hatıra olarak kalmasını istediğiniz çok güzel resimler anı olarak en güzel köşelerinizi süsleyebilir. Ve içerisinden de bir adet Green Co Türk kahvesi çıkmaktadır. Tadı enfes oluyor. Bu şekilde set olarak, hediye olarak alabilirsiniz. Çok şık bir görüntüsü var. Hem resim hem fincan takımı. Sunum sever arkadaşlarınız var ise tercih edebilirsiniz. Kendinize keyif kahveleri yapmak için çok güzel tercih edebilirsiniz.
Satın almak isterseniz SOSYOPİX e, sitesinden sipariş verebilirsiniz. Devamı için kanalıma abone olmayı unutmayın. Beğeni ve yorumlarınızı bekliyorum. Teşekkür ederim.